Albert Ernest Clifford Young, sekiz Şubat bin dokuz yüz yirmi ikide Avustralya'nın Victoria eyaletinde dünyaya gelmişti. Yedi çocuklu çiftçi bir ailenin en büyük oğluydu ve iki bin dönümlük arazilerinde bakılması gereken iki binden fazla koyunları vardı. Dolayısıyla çocukluğundan itibaren ailenin en büyük erkek çocuğu olarak Cliff sürekli bir koşturmacanın içindeydi. Hayvanlara bakmak, hizaya sokmak, koca bir arazinin işlerini yapıp yürütmek günlük rutini haline gelmişti. Haliyle bunu her gün, yıllarca ve aralıksız yapmak bir nevi hayat boyu bir antrenman demekti. Ama öyle ilginç bir hayatı yoktu Cliff'in. Yılları bu anlattığım işleri yapmakla geçecek ve gerçekten başka bir şey yapmayacaktı. Koşmuş, hayvanları toplamış, çiftlik işleri yapmış, yine koşmuş, yine koşmuştu. Tam olarak mütevazı bir yaşamın karşılığıydı geçen yılları. Alkol, sigara kullanmamış, hiç evlenmemiş, ailesiyle ve çalıştığı çiftlikle yaşamını sürdürmüştü. Yaşı ellilerine geldiğinde ise hala annesiyle yaşıyor ve çiftlik işlerini yapıyordu. Sık yağan yağmurlar nedeniyle çoğu zaman ayağında lastik çizmeyle görülüyordu. Ki aynı zamanda her yere de bu şekilde koştuğu için kas yapısı ve koşu tarzı da bu hantal yapıya uyum sağlamıştı. Ancak bahsettiğim gibi bunların hiçbiri o koşular, uğraşlar, onun için spor olsun gibi görülen eylemler değillerdi. Hayatının, işinin parçasıydı. Fakat yetmişlerin sonlarına doğru ellili yaşlarının ortasında artık onun yıllardır dağ tepe durmadan koştuğunu görenler mi teşvik etti yahut nereden gördü bilinmez ama Cliff resmi yarışlara katılıp yıllardır koşuyoruz bir de burada koşayım demişti. Zaten yaşadığı yere en yakın kasaba olan Colac Beach Forest kırk kilometre mesafedeydi ve Cliff bir şey lazım olduğunda ya da canı istediğinde oraya hiçbir şey olmamış gibi koşarak gidip gelen bir tipti. Yani zaten hayatı maratondu. Resmi maraton yarışlarına katılmakta da bir sakınca yoktu. Dolayısıyla yetmiş sekizde Melbourne Maratonu'na ilk kez katıldığında üzerinde ağır bir iş pantolonu ve kalın bir kazak olmasına rağmen kendi yaş kategorisinde birinciliği rahatça alınca fena bir şey değilmiş ha bu minvalinde bir hissiyat içerisindeydi. Yani kurdun dişine bir kere kan değmişti. Böylece ertesi yıl başlayan gelenekle yetmiş dokuzdan seksen ikiye dek her yıl Melbourne Maratonu'nda koşmuş, seksen yılında elli sekiz yaşındayken üç saat iki dakika elli üç saniye ile kişisel en iyi maraton derecesini gerçekleştirmişti. Bu süre profesyonel olmayan ayrıca o yaştaki biri için son derece saygın bir dereceydi. Lakin o durumun saygınlığının milleti şaşırtmanın peşinde değildi ki bunların pek farkında da değildi. Eğleniyordu işte. Hayatında ilk kez doğru düzgün insan içine karışıyordu ve bunu sürekli yaptığı bir şeyle yapıyordu. Yakında bir efsane olacağından da haberi yoktu.
Bahsettiğim üzere Cliff çoğu zaman havaların yağmurlu olması nedeniyle lastik çizmeleriyle koşuyordu. Ve bu koşuş onu fazlaca güçlendirmişti, evet, ama aynı zamanda değişik bir koşu stili sahibi de yapmıştı. Hatta bu alışılmadık düşük adım yüksekliğiyle yapılan enerji tasarruflu stile sonradan Cliff Young Shuffle, yani Cliff stili bile denilecekti. Millet taklidini yapacak, eğlenecek ama bu tarzın gerçekten de özellikle maraton gibi uzun koşularda oldukça faydalı olduğu da fark edilecekti. Yani bizimki bir ikondu ama haberi yoktu. Tüm bunlar olurken seksen üç yılında Avustralya ülkede ilk defa düzenlenecek olan Sydney-Melbourne Ultramaratoni'na ev sahipliği yapmaya hazırlanıyordu. Ülkenin en büyük alışveriş merkezi zincirlerinden birinin sponsorluğunda düzenlenen bu yarış, Sydney'den başlayıp Melbourne'deki alışveriş merkezine yani Westfield Doncaster'a kadar uzanan sekiz yüz yetmiş beş kilometrelik insanüstü bir parkurdu. Hal böyleyken de yarış, dönemin en zorlu dayanıklılık sınavlarından biri olarak anılmaya başlayınca dünyanın dört bir yanından seçkin ultramaraton koşucularını cezbetmişti. Profesyonel atletler ve ekipleri günler sürecek bu yarışa aylar öncesinden hazırlanmış, stratejilerini belirlemişlerdi. Çoğu yarışmacının planı her gün belirli bir mesafe koştuktan sonra gece birkaç saat uyuyarak gücünü toparlamak ve yaklaşık bir hafta sonunda yarışı bitirmekti. Ama müsabaka tarihi yaklaştığında kayıt masasında beklenmedik bir kişi belirecekti. altmış bir yaşında tıknaz bir çiftçi olan Cliff Young, üzerinde eski tulumu ve çizmeleriyle yarış kaydını yaptırmak için gelmişti. İlk başta herkes durumu şaka sanıyordu. Yani haliyle kimse profesyonellerin boy göstereceği sekiz yüz kilometreden uzun, en iyi ihtimalle bir hafta sürmesi beklenen bu yarışa tulumlu bir çiftçinin katılacağını beklememişti. O ciddi olduğunu söylediğinde ise dalga geçenler, endişe içinde olanlar vardı. Çünkü özellikle sponsor alışveriş merkezi yöneticileri altmış bir yaşında bir adamın yolda düşüp ölmesini imajları yerle bir olacağı için riskli görüyordu. Ancak bizimki gayet kararlı bir duruşta bir deneyim kafasındaydı. E hal böyleyken de katılım için bir yaş meslek sınırı olmaması sebebiyle yöneticiler bir şartla onun dahil olmasını kabul etmişlerdi. Cliff önden bir teste tabi tutulacaktı. Sponsor şirketin maraton koşan yöneticilerinden birisi Cliff ile Melbourne'de buluşmuş ve bir deneme koşusuna başlamışlardı. Amaç biraz dalga geçmek, biraz da bu tulumlu adamı gerçekten test etmekti. Yalnız koşu başladığında elbette yirmi yedi yaşındaki genç yönetici kendinden emindi. Fakat başına geleceklerden de habersizdi. Evet, rakibi kendisinden otuz dört yaş büyüktü. Lakin adam doğduğundan beri koşuyordu. Dolayısıyla üç saatlik koşunun ardından yönetici takatsiz halde Cliff'e ayak uydurmaya çalışır vaziyette görüldüğünde bu adamın dayanıklılığı az buçuk anlaşılmıştı. Ve gayri resmi deneme koşusu sonrasında organizatörler Cliff'in yarışmasına razı olmak zorunda kalmışlardı. Farkında değillerdi. Lakin o hayatı boyunca çiftlikte edindiği dayanıklılıkla aslında bu yarış için bir nevi ömür boyu hazırlanmış gibiydi.
Denemenin ardından geçen günlerde sporcular pür dikkat yarışa hazırlanırken Cliff evinde takılıyor ve yarış gününü bekliyordu. Diğerleri gibi özel bir yarış antrenörü, bilimsel bir hazırlığı yahut çabası yoktu. Hatta daha komiği Cliff'in bir koşu ayakkabısı da yoktu. Evinden getireceği yıllanmış ayakkabılarla koşmaya niyetliydi. Tabii tüm bunlar bir yana, gerçek hayat pek mucizeleri sevmezdi. Realistik düşünürsek, tamam Cliff yıllardır koşuyordu da bu kadar hazırlıksız, tekniksiz bu yarışı bitirmesi bile mucizeydi. Doğuştan yetenekli olsa dahi yeteneğin yanında teknik çok çok önemli bir faktördü. Ancak dedim ya, bunlar pek onun umrunda değildi. Yarış günü gelmişti ve Cliff oradaydı. seksen üçte altmış bir yaşındaki Cliff Young, Sydney Melbourne Ultramaratonu'na başlarken mütevazı görüntüsüyle dikkat çekiyordu. Profesyonel atletler modern koşu kıyafetleri içindeyken Cliff bir tişört ve hava alsın diye delik açtığı uzun pantolon giymişti. Arkadaşları ve annesiyle yarışa geldiğinde ayağında lastik çiftçi çizmeleri vardı. Ancak öyle koşmayacak olsa dahi diğer takımlardan biri bu durumu gördüğünde ona koşu ayakkabısı hediye edince pek tabii bunları giymişti. Hatta diş protezlerini de koşarken çıkıp sallanırlar diye çıkartmıştı. İşte hazırlığı bu kadardı. bin dokuz yüz seksen üç yılının belki de en çok beklenen dayanıklılık yarışı sonunda başlamıştı. Start tabancası patladığında kalabalık bir alkış ve tezahüratla atletler ileri atılmıştı. Hepsi fit vücutlu, güçlü adımlarla ilerleyen sporcular ilk metrelerde hızlıca dağılmışlardı. Cliff ise onların gerisinde kendine özgü ağır tempolu, küçük adımlı bir koşuyla ilerlemeye başlamıştı. Hatta onun bu tuhaf görünen koşusu seyirciler arasında gülüşmelere de yol açmıştı. Kimi merakla izliyor, kimi ise yaşlı adamın haline üzülüyordu. Ama anladığınız üzere o sadece işine bakıyordu. Temposunu koruyor ve yavaş ama sürekli ritmiyle gidiyordu. Tabii ilk günün ilerleyen saatlerinde tahmin edilenin aksine bir şey olmamış gibiydi. Cliff son sıralarda ilerlerken profesyonel atletler çoktan ufukta kaybolmuş, bizimki arkada tek başına kalmıştı ve gün sonunda tablo daha da netti. En iyi ihtimalle Cliff liderlerin yaklaşık yirmi kilometre gerisinde kalmıştı ki bu büyük bir sayıydı. Üstelik farkın her geçen gün daha da açılması muhtemeldi. Zaten çoğu kişi Cliff'in bir sonraki gün yarışı bırakacağını ya da sağlık ekiplerinin onu çekeceğini tahmin ediyordu. Ancak pek tabii Cliff Young'ın aklında yarışı bırakmak yoktu. Aksine o kendine özgü bir stratejinin henüz ilk adımındaydı. İlk günün geceye dönmesiyle birlikte ultramaratoncular planladıkları üzere kamp alanlarında dinlenmeye çekilmişlerdi. Genel anlaşma ve tabii ki önemli sağlıksal gerekliliğe göre tüm yarışmacılar akşam olunca durup uyuyacak, şafakla yeniden koşmaya başlayacaklardı. Ancak bu yazılı bir kural değildi. Yalnızca herkes tarafından bilinen bir şeydi ve zaten milletin doğal olarak gün boyu koştuktan sonra uykuya ihtiyacı oluyordu.
Lakin muhtemelen bu ihtiyaç herkes için geçerli değildi. Ya da geçerliyse de bazıları için daha az geçerliydi. Çünkü yaşlı kurt ve ona eşlik eden arkadaşları birkaç saat uyuduktan sonra uyanmış ve gecenin ikisinde herkes mışıl mışıl uyurken Cliff tekrar koşmaya başlamıştı. Yani koşuya aşağı yukarı dört saat erken başlamıştı ki bu farkı kapatmaya, hatta açmaya yeterdi. Etik kısmı da kesinlikle tartışılırdı ama dediğim gibi gece koşmamak yazılı bir kural değildi ve Cliff koşabilen koşsun demişti. Hayatı boyunca yaptığı antrenman çiftçilikti ve çiftçiliğin gecesi gündüzü yoktu. Yani az dinlenip bolca çaba göstermeyi ondan iyi bilen de yoktu. Böylece koşmuş, koşmuş ve sabaha kadar yine koşmuştu. Gün ardında Avustralya halkı ve yarışmacılar şaşırtıcı bir haberle uyanmışlardı. altmış bir yaşındaki Cliff Young artık yarışta birinci sıradaydı ve hatta bir önceki günün sonunda en geride olan bu adam sabaha doğru otuz kilometre farkla liderliği ele geçirmişti. Diğer atletler uyandıklarında Cliff'in gece boyu koştuğunu öğrenince haliyle şoke olmuşlardı ve sinir bozucu şekilde bu ihtiyar sayesinde artık uyku lüksleri kalmamıştı. Cliff'i yakalamak istiyorlarsa onlar da planlarını değiştirmek ve daha az uyumak zorundaydılar. Gerçekten de Cliff Young'ın bu beklenmedik hamlesi ultramaraton dünyasında bir devrim niteliğindeydi. O zamana dek çok günlü yarışlarda uyku vazgeçilmez bir strateji olarak görülürken Cliff uykusuzluğu kendi lehine bir silaha dönüştürmüştü. Ve haliyle artık diğerleri de peşine düşmüş, mümkün olduğunca az uyuyarak koşmaya başlamışlardı. Tabii Cliff çoktan büyük avantaj kazanmıştı. Ayrıca diğerleri sağlıksal açıdan sekiz saatlik uykularını altı saate falan indirirlerken Cliff anca iki üç saat uyuyup koşmaya devam ediyordu. Yavaş, durmadan ama sürekli şekilde yapıyordu bunu. Evet, yarış gerçekten de tam bir tavşan kaplumbağa hikayesine dönmüştü. Yaşlı kaplumbağa atletik tavşanlara liderlik ediyordu. Sanki çocukluğundaki gibi yine çiftlikte yaklaşan bir fırtınadan kaçıyor, koyunlarını kurtarmak için koşuyordu. Bu basit ama etkili zihinsel oyun onu motive ediyor ve istikrarını sağlıyordu. Cliff Young yarışı takip eden Avustralya halkı için önemsiz, yaşlı çiftçiyken artık bir masal kahramanına dönüşmeye başlıyordu. Bir haftalık yarışta günler ilerlerken Cliff'in bedeni muazzam bir dayanıklılık testinden geçiyordu. İlk gece elde ettiği liderliği korumak için sonraki günlerde de neredeyse hiç uyumamayı seçecekti. Ve bedeni elbette bu aşırı yüklenmeye tepki verecekti. Vücudundaki müthiş ağrıları, düşüp incinmeleri bir yana, ayak parmaklarındaki tırnakların sekiz tanesi dökülmüştü. Bu öyle bir deformasyondu işte. Ama bırakmak bir yana, yavaşlamak bile aklının ucundan geçmiyordu. Hatta onunla aynı yarışta mücadele eden yirmi sekiz yaşındaki John Connell'ın dahi röportajında adamın dayanıklılığına hayran olmamak elde değil diyecekti. Keza o sporcu dördüncü günde yarıştan çekilecekti. İşte bu tarz detaylarla da Cliff her geçen gün biraz daha popüler hale gelecekti. Radyo programları ve gazeteler ilk başta alay ettikleri bu yaşlı çiftçinin inanılmaz mücadelesini artık birinci haber olarak geçiyordu. Herkes onunla röportaj yapmak istiyor ve yanında koşuyordu.
Yayınlarda onu izleyen herkese ben de yapabilirim dedirtmişti. Ama tüm bu ışıltılı günlerin ardında bir son da vardı elbet. Sonuçta Cliffy'nin amacı, millet artık ona böyle seslenir olmuştu, birinci olmaktı. Ama dedim ya, gerçek dünyada öyle masalsı anlara yer yoktu. Bu vakte kadar büyük ihtimal onun yarışı birinci olarak bitireceğini falan düşünmüştünüz. Yani altmış bir yaşındaki çiftçi gelecek, tüm sporcuların arasından sıyrılıp... Aman! Evet, Cliff Young altmış bir yaşındaki o çiftçi, garip koşuş stiliyle seksen üçün o unutulmaz yarışında en az yedi gün sürmesi beklenen sekiz yüz küsür kilometrelik o parkuru beş gün on beş saat dört dakikada kat edip gece sıfır bir yirmi beşte bitirerek birinci olmuştu. Normalde kimsenin sokağa çıkmayacağı bir saatte yanında deliye dönmüş yüzlerce kişi vardı. Cliff yarışı kazandığında parkuru en yakın rakibinin yaklaşık on saat önünde bitirmişti. Ve bu modern maraton tarihinde duyulmamış bir farktı. İkinci gelen atlet Joe Record ancak dokuz saat elli altı dakika sonra Melbourne'e ulaşabilecekti. Yani aslında diğer koşucular da ancak birer ikişer gün sonra yarışı tamamlayacaklardı. Ama zaten Cliff yarışı bitirdiğinde ondan sonra yarışı sadece altı kişi tamamlayabilmişti. Ki bu altı kişinin altısı da profesyonel sporculardı. Her birinin bir yerlerde bir rekoru falan vardı illaki. Lakin sekiz yüz yetmiş beş kilometrelik koca bir ultramaratonu beş buçuk günde bitirmek demek akıl alır gibi değildi. Bu o mesafede bir dünya rekoruydu ve rekoru doğru düzgün uyumadan kırmış oluşu da zaten diğer sporcularla arasındaki en büyük irade dayanıklılık farkıydı. Bitiş çizgisindeki kutlama sahneleri tam anlamıyla görülmeye değerdi. Güleni, ağlayanı, birbirine sarılanı. Millet bu beklenmedik rekora karşı şaşkın ama inanılmaz coşkuluydu. Ayrıca günlerinin çoğunu ana öğün dışında biraz kabak çekirdeği ve suyla geçiren sürpriz şampiyonun bu başarının yanında çok önemli olmasa da elbette hak ettiği bir ödül de vardı. Organizasyon birincilik ödülü olarak on bin Avustralya doları para ödülü koymuştu. Ve Cliff bu parayı almak üzere podyuma çağrıldığında üç bin doları kendisine alacağını, kalan parayı ise yarışı bitiren diğer sporcularla paylaşacağını duyurmuştu. Al sana köylü milletin efendisidirin en büyük kanıtı işte. Adam zaten bütün bir ülkenin sempatisini kazanmışken bir de ulti atmış ve parayı da dağıtarak temelli kalplere dokunmuştu. Para için değil, kazanmak için koşmuştu. Ve harbiden koşmuştu. Lastik çizmeli adam artık her yerdeydi. Ve bundan sonraki kariyeri de tam zamanlı çiftçilik, yarı zamanlı maraton koşuculuğu şeklinde ilerleyecekti. Cliff Young kırdığı dünya rekorunun ardından gelecek yıllarda müsabakalara katılmaya devam ederek kendi yaş kategorisinde alınmadık ödül bırakmayacaktı. altmışlarına kadar bekar yaşamış olan adam yirmi iki yaşında bir kadınla tanışıp evlenecek, fakat beş yıllık evliliğinin kendisine yaramayacağını fark edince yoluna yine bekar devam etme kararı alacaktı.
Adı yeni maraton koşularına verilecek ve onun sayesinde az uyku artık sporcular tarafından bir strateji olarak kullanılacaktı. iki bin yılında yetmiş sekiz yaşında bile altı günlük koşularda kendi kategorisinde yine dünya rekoru kırarak tam anlamıyla bir efsaneye dönüşmüştü. iki bin üçte kanser sebebiyle seksen birinde öldüğünde ardında yirmi yıllık kısmen kısa ama unutulmaz bir kariyer bırakmıştı. Böyle gelmiş böyle gider denilen her şeyin nasıl değişeceğini örnekleriyle göstermişti. Bu haftalık benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer öyleyse bu kanaldaki tüm işleri tek başıma yaptığımı ve sadece sizin yapacağınız beğeniler ve yorumlarınızla bunları gerçekleştirebildiğimi unutmayın lütfen. Ben Bentropi, görüşürüz. Her zaman olduğu gibi bir sonraki video dek iyi olun.